Şimdi dünyadaki gıda fiyatlarının yükselmesinden kaynaklı olarak yalan yanlış haberlerle hiçbir şekilde karşılığı olmayan, örneğin dünkü yağla ilgili, ayçiçek yağıyla ilgili kuyruklar ya da yokmuş gibi hareket edilen, etmeyi sevk eden, yağ stoku bitmiştir gidip alın diye yönlendirenler bu ülkeye sadece ve sadece ihanet ediyorlar. Ayçiçek yağı, bugün stoklarımızdaki ayçiçek yağı hiçbir şey yapmasak Temmuz ayına kadar sürecek nitelikte sayıda ayçiçek yağımız var. Ama birileri sizin aracılığınızla çok net olarak söylüyorum. Bunun altında kalırsınız. Türkiye bir savaş ülkesi değil. Türkiye bir tarım ülkesi. Böylesine bir ülkede sanki kuyruklar varmış gibi, yağ kuyruğu varmış gibi sanal, sonradan üretilmiş fotoğraflarla ya da bir indirim kampanyasındaki bir görüntüyü Türkiye'de kuyruk var, yağ bitmiştir gibi bir takım ihanete varan söylemlerle destekleyenlerle bir iletişimimiz olacak. Net olarak söylüyorum. Hiç kimsenin Türkiye'nin üzerinde oyun oynamasına izin vermeyiz. Ve vatandaşlarımıza çok net olarak söylüyoruz. yirmi Aralık öncesi nasıl ki özellikle sosyal medyadaki bazı mahfiller tarafından yönlendirilerek döviz kurlarından ciddi bir şekilde zarar gören bireyseller ve vatandaşlarımız, şunu bilin. Şu anda sizi yönlendirmeye gayret edenler ülkenin çıkarına değil, ülkeye düşmanlık yapmaktadır. Bir zor dönemden geçildiği, Rusya'nın ve Ukrayna gerginliğinin bütün dünyayı etkilediği, petrol fiyatlarının son yılların en yüksek noktasına geldiği, bir gün içerisinde buğday fiyatlarının, her türlü emtia fiyatlarının, gıda fiyatlarının yükseldiği bir dönemde ülkede sanki bir yokluk, yoksulluk varmış gibi operasyon çekenlere karşı bizim de Hazine Maliye Bakanlığı olarak net bir şekilde operasyon çekeceğimizi de herkes bilsin. Böyle bir şey olamaz. Zorluklar paylaşılarak, destek vererek, yan yana durarak çözülür. Zorlukları fırsat bilerek birilerine çelme takmak, ülkeye zarar vermekle geçiştirilmez. Ve son yirmi yıldır bu ülkede hiç kimse ama hiç kimse Fiyat artışları karşısında, enflasyon karşısında, hayat pahalılığı karşısında ezdirilmedi. Bundan sonra da ezdirilmeyecek. Bu konuda her türlü adımı atmaya devam edeceğiz. Ama elbette ki bir zorluk yaşıyoruz ve bu zorluk bizden kaynaklanan bir zorluk değil, küresel bir zorluk. Dünyanın her ülkesi, her ferdi şu anda bunu hissediyor, yaşıyor. Ama dünyanın hangi ülkesinde birileri kalkıp ihanet derecesine varacak şekilde piyasayla oynuyor diye sormak lazım. Ve vatandaşlarımızı bu konuda hassasiyete davet ediyorum. Tüketicinin uygun fiyatlı ürünlere ulaşabilmesini desteklemek için ürün bazında özellik ve fiyat kıyaslaması yapabilen, ürünlerin geçmiş dönem fiyatlarını da takip edilebildiği ve satıcı firmaların değerlendirmenin de incelenebileceği Birlikten Berekete isimli projeyi hayata geçireceğiz. Biz şuna inanıyoruz, inanıyoruz. Hele hele zor günlerde birlikten kesinlikle bereket doğar.